Ama şeyi de hatırlıyorum tabii. Üçüncü soruda Çin Seddi nerededir denip cevap veremeyen, yanlış cevap veren yarışmacımız da olmuş galiba benden önce.
Vay be. <laughs> Enteresanmış.
Çin Seddi nerededir? A. Çin, B. Hindistan, C. Güney Kore, D. Japonya.
Biliyorum ama şu an şey oldum. Ben seyirci jokerimi kullanmak istiyorum.
Pekala sevgili seyirciler, Çin Seddi nerededir?
Gerçekten.
A. Çin, B. Hindistan, C. Güney Kore, D. Japonya. Süreniz 10 saniye.
Çok pişman olacağım ya kullandığım için.
Seyircilerimizin %51'i A şıkkı Çin demiş.
Allah Allah. Şimdi değil.
Jokerleriniz var emin değilseniz.
Evet. Neyse. Ben telefon jokerimi kullanabilir miyim?
Tabii ki jokerleri tanıyoruz. Mert Çetin, Doğukan Yolukar, Yağız İzgül.
Evet. Mert Çetin'i arayalım.
Kimdir Mert Bey?
Mert benim eski ev arkadaşımın yakın bir arkadaşı. Şu an kendisi kurumsal bir şirkette pazarlama departmanında çalışıyor.
Arayalım efendim Mert Bey'i. Mert Bey iyi akşamlar. Ben Murat Yıldırım. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi akşamlar Murat Bey, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Efendim sorunuz gelsin mi? Hazır mısınız?
Gelsin, hazırım.
30 saniye süreniz olacak.
Tamamdır.
Buyurun.
Mert, bu soru için bana kızma. Çin Seddi nerededir? A. Çin, B. Hindistan, Güney Kore, Japonya.
Çin.
Teşekkürler. A. Çin son kararım. Heh. Benim güzel ülkemin Einstein kılıklı güzel insanları. Hepiniz var ya birer zeka küpüsünüz. Maşallahınız var gerçekten. Gurur duyuyorum hepinizle. Özellikle o kötü yorum yapanlarla. Oturup ağlamıyorum çocuklar. Zahmet etmeyin. Bu arada hemen merak edilen bir şeye açıklık getireyim. İşte kurgu muydu, gerçek miydi, bilerek mi yapıldı vesaire falan. Şimdi bana yarışmada 3 tane joker hakkı tanınıyor. Ben bunu babamın jokeriymiş gibi istediğim gibi kullanabilirim. Bu sizi ilgilendirmez. Haberiniz olsun.